Merhaba, on sekiz yirmi dört yaşları arasında olduğunu varsayıyorum ve bir sınava hazırlandığın için bu videoya tıkladın. Belki üniversite sınavına ya da benim girdiğim gibi TUS'a girmeyi düşünüyorsun. Açıkça gözüküyor ki bazı endişelerin var ya da tam olarak hala sistemine oturabilmiş değilsin. Öncelikle bu bir problem değil. İnternette videolar izlediğine göre hala yeterli vaktin olduğunu varsayıyorum. Yolculuğunu birkaç seviyeye ayırarak devam edeceğim. İlk olarak en baştan başlayalım. Seviye sıfır. Daha çalışmaya başlamadın. Çalışmaya karar vermemiş bile olabilirsin. TUS'a girmek hakkında endişelerin var. Dershaneye kayıt olmuşsan bile herkes kayıt olduğu için kayıt oldun. Bu seviyede bir şeyi çok net kararlaştırman lazım. Diğer seviyeye geçmek istiyorsan bir kağıt ve kalem al. Evet, bunu gerçekten yap. Sınava girmek istiyor musun? İzleyeceğin yol bu mu olacak? Yurt dışına çıkmak gibi bir fikrin var mı? Ne kadar kararlısın? Amacın ne ve ne kadar zaman vermeyi planlıyorsun? altı ay, bir yıl, iki yıl boyunca çalışacak mısın? Önceden uyarayım. İlk beş yüze girmek istiyorsan beşinci sınıftan başlaman gerekli. Bu da iki yıl demek. Bu sürece başladıktan sonra motivasyonunu kıracak ve seni yoracak çok fazla şey olacak. Ailene ve arkadaşlarına, hatta kendi bedenine vakit ayıramayacaksın. Hayattan geri kaldığını hissedecek, uzaklaşacaksın. Bunların her birisi başa çıkabileceğin şeyler olmakla birlikte dikkatli olman gerekecek. Gözünü korkutmak için yazmıyorum. Dinle. En başından bunları düşünürsen eğer, yorulduğun ve iradenin azaldığı günler geldiği zaman kendini yoldan çıkarmadan devam edebileceksin. Tamam, bırak bunları Emre. Bana taktikleri ver diyorsan videonun geri kalan kısmı senin için uygun değil. Videoyu kapat. Üstesinden gelinmesi gereken her zorlukta olduğu gibi bu da büyük bir süreç olacak ve sürecin başında bir yola kafa koymanı istiyorum. Otobana çıktıktan sonra geri dönüş yok. Yol bitişine kadar duramazsın. Yanlış yola çıkma. Bu seviyeye geçmek için ihtiyacın olanlar: bir kalem, bir kağıt, kendi kendine biraz vakit, bir hedef ve değerlendirme. Seviye bir. Evet, görülen o ki sınava çalışmaya karar verdin. Dediğim gibi yaptıysan ve artılarını eksilerini karşılaştırdıysan artık sınava çalışmaktan vazgeçme lüksün yok. Bu kararını iyi vermeni söylemiştim sana. Şimdi otobana girdin. Çalışmaya başladın ama hala kurabildiğin bir sistemin yok. Daha yolun başındasın. Günlerin birbirlerini tutmuyor. Bir gün çalışırken diğer gün kitap açmıyorsun. Ders çalışmanın hakkında edindiği yer yüzde kırktan fazla değil. Korkma. Daha acemisin ve bu geliştirmen gereken bir yetenek. Zamanla daha iyi çalışacak, daha verimli konuları tekrar edeceksin. Yapabildiğini gördükçe motivasyonun artacak ve önünde dağlar gibi görülen konular her gün teker teker azalacak. En sonunda hepsinin üstünde oturacaksın ve en başta önünde duran engel artık seni yükseltmekten başka bir işe yaramayacak.
Bu seviyede hızla ilerleyebilmen için birkaç şeyin farkında olman lazım. Bir sisteme ihtiyacın var. Motivasyon başlangıçta çok değerli olsa da hiçbir zaman disiplinin yerini tutamaz. Unutma, sistemin olmazsa seviye ikiye geçemezsin. Yapman gerekenler. Kendine bir program yapman lazım. Seviye ikide programsız çalışmaya yer yok. Üzgünüm. Ne kadar basit olsa da bir yerden başlaman lazım. Günde kaç saat çalıştığın önemli değil. Unutma, seviye birsin daha. Sadece her gün ya da hafta içi her gün çalışabildiğini kanıtla. Kendine bir program yap ve hafiften başla. Yapamayacağın bir şeyi koyma. Senin için olabilecek en iyi günü hayal et. Evet, akşam oturup televizyon izlerken dinlenmek bugünün içerisindeyse bunu da yaz. Unutma, sadece ders çalışmanı değil, bu kısa süredeki hayatını programlamaya çalışıyoruz. Zamanla ne kadar uykuya ihtiyacın olduğunu, ne zaman acıktığını ve ne zaman yorulduğunu anlamaya başlayacaksın. Her şeyi kendin ayarlayacak ve yolun başında sen olacaksın. Direksiyon senin elinde, kimsenin programlarına bakarak zaman kaybetme. Sana başkalarının bir şey demesine izin verme, belki başlangıç için örnek olarak ele alabilirsin ama kendi çıkarları için modifiye etmedikçe hiçbir zaman işine yaramaz. En iyi program uyabildiğin program olacaktır. Seviye iki. Tebrik ederim. Kapasitenin yüzde kırkı ile sekseni arasındasın. Bir programa sahipsin ve her gün buna uyabiliyorsun. Artık programa uymamak gibi bir problem kalmadı ortada. Ve programın o kadar güzel ki dinleneceğin saatlerin bile belirli. Artık yola başladın ve ilerliyorsun. Belki endişelisin. Gemiyi çalıştırdık ama güvertede bir sürü delik var diyorsun. Merak etme. Şimdi programını kusursuzlaştırma zamanı. Ne kadar zaman çalışabildiğini başkalarından dinlemeyi bırak. Kendin bulacaksın. Bir programın var. Her hafta kaç saat çalıştığını modifiye edebilirsin. dört saat bir günde az geliyor ve halledebiliyorsan artık beşe çıkartabilir. Kendini izleyebilirsin. Belki kahvaltıdan sonra fazla zaman harcadığını fark ettin ve oradan biraz zaman alıp dersine koydun. Belki akşam iki bölüm dizi izlemenin artık fazla gelmeye başladığını düşünüyorsun ve sadece yarım bölüme indirdin. Hala kötü bir alışkanlığın devam edebilir bu seviyede. Dışarıdan yardım almaya çalışıyor olabilirsin. Arkadaşlarının söylediklerine, hocanın söylediklerine ya da YouTube'da izlediğin videolara çok fazla dikkat ediyor olabilirsin. Stratejini hala değiştirmeye çalışıyor olabilirsin. Motivasyonunu kendin üret. Birilerinin sana nasıl ders çalışması gerektiğini söyleyebileceğini düşünmeyi bırak. Kendi programını yazdın, uyabiliyorsun. Programını modifiye et. Seviye üçe geçebilmek istiyorsan bunları bırak. Kontrol senin elinde artık. Artık hayatın ve zamanının üzerinde güce sahipsin. İşin yıpratıcı kısmına yeni geldik. Bu seviye uzun sürecek. Standart bir program ile günde yedi ila dokuz saat arası çalışacaksın. Ve bunu neredeyse her gün yapacaksın. dört altı aydan bahsediyorum. Mutlaka bu kısım senin için en zorlayıcı şey olacak. Burada çeşitli silahlar geliştirmen lazım. Kendi disiplinini koruman çok önemli. Yediklerine, uykuna, zamana çok dikkat et. Performansına odaklan. İleriyi düşünme, her gün sadece gününe odaklan. Uzağa bakmana gerek yok. Sadece hemen önüne bak. Bitirmen gereken konuyu bitir. Çözmen gereken testi çöz. İlerlemeye devam et.
Yavaş olacak. Hızlandırman mümkün değil. Bu kısımda çok önemli bir şey daha var. Bu kadar yüksek performansını koruyabilmek için kendini hayata karşı sınırlandırman gerekecek. Artık haberleri izleme, sosyal medyaya girme. Rusya-Ukrayna savaşı ya da Türk lirasının rekor kıran değer kaybı seninle alakalı değil artık. Kötü haberlerle bir ilişkin kalmadı. Ders çalışacağın günden önceki akşam alkol içmiyorsun değil mi? O zaman kötü haberlerle alakanı da aynı şekilde kes. Ailen ya da arkadaşlarınla da alakalı olabilir. Stres etkenlerinden uzaklaş. Üzgünüm, kötü bir şey daha söylemem gerekli. Bu videoyu izleyenlerin çoğunluğu seviye üçe geçemeyecek. Açıkça konuşursam bu oran epey bir yüksek. yüzde yetmişten fazla. Fakat geçenlerin arasında olmak için denemen lazım. Herkesin birinci olamayacağını biliyorsundur umarım. Yine de denemen gerekecek. Seviye üçe geçmeniz demek, gerçekten yanan bir ateşe girmeniz demek. Disiplininizin sonuna kadar sınandığı bir seviye olacak. Bundan sonra söyleyeceklerim bazılarınızın moralini kırabilir. Kesinlikle böyle bir amacım yok. Moralinizi korumak istiyorsanız videonun geri kalanını izlemeyin. Seviye üç. Artık sana tavsiye vermeme gerek yok. Hatta belki benden daha iyisin. Seni tebrik etmek için çekiyorum burayı. Çok az kaldı. Üstesinden geldiğin zorluklara bak. Kesinlikle kendini çok geliştirdin. Artık kapasitenin yüzde sekseni ile yüzde yüz onu arasındasın. Artık internette ve telefonda zaman harcamıyorsun. Bunu kendini zorlayarak yapmıyorsun. Artık yapmak istemiyorsun. Artık ders konularına o kadar yaklaştın ki gerçekten ilgileniyor ve merak ediyorsun. Çoğu şeyi öğrendin zaten. Öğrenmediğin birkaç şey de sana keyif veriyor. Artık o kadar verimli çalışıyorsun ki seviye birde bir hafta öğrendiğin konuyu şimdi bir günde tekrar ediyorsun. Artık akşam dinlenmek için dizi izlemiyorsun. Yürümeye çıkıyorsun. Biliyorsun ki dışarıdan gelecek her şey senin ritmini bozabilir. Artık müzik dinlemiyorsun. Kendi ruh durumuna senden başka kimsenin etki etmesini istemiyorsun. Artık bir savaşçı gibisin. Ama eskiden olduğu gibi korkunla ilerleyemiyorsun. Ne kadar geliştiğini ve ne kadar gelişebileceğini gördüğün için artık umutla ilerliyorsun. Sınavın gelmesinden korkmuyorsun. Korkmaya gerek kalmadı artık. Sabırsızlanıyorsun. Artık endişelenmiyorsun. Sadece heyecanlanıyorsun. Vücudunun verdiği tepki aynı olduğu için karıştırabilirsin. Karıştırma. Kimsenin sana kaç saat çalışman gerektiğini söylemesine ihtiyacın kalmadı artık. Sen kendini biliyor ve tanıyorsun. Kimsenin hangi konuyu ve hangi denemeyi çözmen gerektiğini söylemesine ihtiyacın kalmadı artık. Sen kendi eksiklerini biliyor ve onlara odaklanıyorsun. Tebrik ederim. Kat ettiğin yoldan dolayı tebrik ederim.